Reklam. Merhabalar, bugün sizlere Minecraft çayının lezzetinden bahsedeceğim. Arkadaşlar bunun içine çay koymamışsınız. Boş bardak. Yani şu bardağın içini doldursaydınız bari. Çayımız mı kalmadı? Biz çay üretiyoruz. Burada çay reklamı yapıyoruz ve çayımız mı yok? Peki abi, sen bunun içine sıcak su koy. Ben bunun içine biraz toprak katarım. Kahverengini elde etsek yeterli zaten, çaya benzesin. Merhabalar. Bugün sizlere Minecraft çayının lezzetinden bahsedeceğim. Başınız mı ağrıyor? Halsiz misiniz? Merdivenleri çıkarken ayaklarınız mı ağrıyor? Ya da koşarken nefes nefese mi kalıyorsunuz? Bundan bize ne? Alt üstü çay yani, bundan medet ummayın. Bizim amacımız ağzınıza lezzet vermek.
Ha?
Eğer hastaysanız, oranız buranız ağrıyorsa da defolun gidin doktor arkadaşım. Yani biz burada çay üretiyoruz. Anladınız mı? Büyücü değiliz yani, sihir yapmıyoruz. Ağrılarınızı alamayız. Şöyle çayımızın da bir tadına bakalım değil mi yani? O kadar övdük. Bir de tadına bakalım.